Evet, herkese merhaba. Bugün cihazımızdan jailbreak olayını nasıl kaldıracağımıza bakacağız. Bunun iki ya da üç yolu var. İlk yolu ve en temiz yolu da cihazımızı D F U moduna alıp restore etmek olacaktır. İkinci yolu yüksek bir sürüme güncellemek olacaktır. Üçüncü yola çok yönelmesek de C D'den sanırım bir şey kuruyormuşuz. O şekilde cihazı sıfırlıyormuş. Bir tweak kuruyormuşuz. O şekilde C D'yi siliyormuş. Telefonumuzu sıfırlıyormuş. iTunes üzerinden en temizi restore yapmak olacaktır onun yerine. Eğer cihazınız dokuz nokta üç nokta iki sürümünde ise direkt iTunes üzerinden güncelleyerek dokuz nokta üç nokta üçe geçirip o şekilde de cihazınızdan kaldırtırabilirsiniz. Geçen de cihaz üstünden nasıl kurulduğunu size göstermek için de o şekilde kaldırmıştım. Şimdi ben onu göstereceğim. Ama şöyle söyleyeyim, eğer cihazınızda jailbreak'liyken birçok sorun oluştuysa tekrardan güncelledikten sonra cihazınızda sorunlar çıkma ihtimali olabiliyor. Bu yüzden yine restore etmek en temiz yolu olacaktır. Yükledikten sonra burada üç tane şey geliyor. Zaten bir tanesini direkt C D'den silebiliyoruz. Eğer cihaz üstünden kurduysanız ilk başta şurada bir profil eklemiştik. Burada profiller ve aygıt yönetimi şeklinde eklediğimiz uygulamayı siliyoruz. Gördüğünüz üzere profili sildik. Bu jailbreak'te bildiğiniz üzere cihazımızı kapatıp açtıktan sonra bir işlem yapmamız gerekiyordu. O işlemi yaptığımız uygulamada silindi. Artık onu da yapamayacağız. Bu şekilde profili de temiz bir şekilde kaldırdık cihazımızdan. Bunu direkt zaten C D'den silebiliyoruz. Şunu yapmanız daha iyi olacaktır. Şöyle on saniye bildiğiniz üzere D F U moduna alacağız. on saniye boyunca iki tuşa basılı tutuyoruz. on saniye dolduktan sonra kilit tuşunu bırakıp home tuşuna basmaya devam ediyoruz ve evet, ekranda bir şeyler olmaya başladı ve bize kurtarma modunda bir iPhone bulduğunu söylüyor. Buradan direkt geri yükle yaparak yapabilirsiniz. Ama ben güncelleme yoluyla yapacağım. Geri yükle derseniz bu arada yedeğinizi alıp da geri yükle deyip geri yükleme işlemi bittiği zaman yedeğinizi geri kuracaksınız. Cihazınızda eğer çok sorun oluştuysa bu şekilde yapın. Tekrardan söyleyeyim. Çok bir sorun yaşamadım. Şimdi güncelleme yoluyla yapacağım ki göreceksiniz. Cihazınızdaki fotoğrafları vesaire her şeyi yedeklemeyi de unutmayın. Burada gördüğünüz üzere zaten C D'yi şu anda açamıyorum. Tekrardan profili kurmam gerekiyor vesaire. Geri yükleme ve güncelleme dosyasını internet üzerinden indirebilirsiniz. Zaten dokuz nokta üç nokta üç sürümündeyseniz ve güncelleyerek jailbreak'i kaldırmak istiyorsanız internetten indirmek zorundasınız. Çünkü zaten son sürümde olduğu için iTunes zaten cihazınız son sürümde ve güncellemek istemediğini söyleyecek size. Bu yüzden internetten indireceksiniz güncelleme dosyasını. Gördüğünüz üzere benim şu anda şurada dokuz nokta üç nokta üç için dosyam var. Açıklama kısmına linkini koydum. Oradan indirebilirsiniz. Dediğim gibi son sürümdeyseniz bunu indirmek zorundasınız. Eğer güncelleyecekseniz geri yükleyeceksiniz, zaten direkt geri yükleye bastığınız anda size en son sürümü kuracaktır. Bu ekrandayken dediğim gibi bakın şu anda dokuz nokta üç nokta üç yüklü.
Güncellemeleri denetle dersem eğer ki yazılım güncelleme sunucusuna erişiyor ve zaten son sürüm diyor. Windows'taysanız Shift tuşuna, Mac'teyseniz Alt tuşuna basılı tutarak güncellemeleri denetle diyorsunuz. Güncelleme dosyamız burada. Buna aç diyorsunuz ve dokuz nokta üç nokta üç sürümüne güncelleyecek. Güncelle diyorsunuz. Dediğim gibi şu anda cihazımızı aynı sürüme güncelliyoruz. Sanki bir üst sürüme geçirip de jailbreak kaldırıyormuşuz gibi bir şey olacak. Daha alt sürümlerdeyseniz e, bu şekilde yapmanız, direkt güncelleye basarak yaparsanız internetten indirmenize gerek kalmaz. Direkt iTunes kendi üzerinden indirir. Direkt oradan kurabilirsiniz. Evet, iTunes güncelleme şeyimiz çıktı. Güncellemeyi hazırlıyor. iPhone'u bekliyor. Güncelleme çubuğumuz da çıktı. Gördüğünüz üzere hiçbir şey olmadı şu anda. Normal telefonunuzu ayarlar, genel, yazılım güncellemeden güncellemişsiniz gibi düşünebilirsiniz. Ama bu iTunes'tan yaptığınız zaman daha farklı oluyor. Çünkü bir restore dosyasıyla güncelliyorsunuz. Gördüğünüz üzere cihazımızda jailbreak ile ilgili bir şey yok. Jailbreak ile ilgili hiçbir iz kalmamış. Hatta şuradan yüklediğimiz tweaklere falan da bakalım. Gördüğünüz üzere hiçbiri yok. Burada uygulamalara geçiyor. Tekrardan genelden yazılım güncellemeye gittiğimiz zaman da güncellemeler geliyor gördüğünüz üzere şu anda iOS on Developer Beta üç sürümü. Daha cihaz yeni açıldı, hemen indirmeye başlıyor gördüğünüz üzere. Tekrardan jailbreak işlemini kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Cihazınızı üstünden direkt kurabilirsiniz. Bunu zaten paylaşıp göstermiştim. Şimdi bunu tekrardan hatırlatıyorum. Benim ne güzel uygulamalarım silinmedi, ben de bu şekilde yapayım. Bunu hemen demeyin, hemen yapmayın. Eğer cihazınızda jailbreak yaptıktan sonra birçok şey yükleyip birçok sorun çıkarttırdıysanız güncelledikten sonra cihazınızda sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden ilk önce restore yapmayı düşünün. Güncelleyerek ben hemen dosyalarım silinmeden geçeyim demeyin. Ondan sonra sorunlar yaşarsınız. Gerçi sorunlar yaşarsanız zaten direkt yedeklemeyi yaparsanız tekrardan cihazınıza restore yapabilirsiniz. Evet, bu bölüm bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Video istekleriniz, önerileriniz varsa tekrardan yazabilirsiniz. Sosyal hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Yeni gelecek videolar için tabii ki takipte kalın.